Herkese merhaba, ben Eren. Kanalıma hoş geldiniz. 4 senedir Kanada'nın başkenti olan Ottawa'da Carleton Üniversitesi'nde okumaktayım. Bugün sizlere Kanada'da ya da herhangi bir ülkede İngilizce hazırlık okumak faydalı mı yoksa zaman kaybı mı ondan bahsedeceğim. İsterseniz hemen benim Kanada'da hazırlık okuma sürecime nasıl başladığımdan bahsedeyim. Lise son sınıftayken ben de diğer yaşıtlarım gibi üniversite sınavına hazırlanıyordum. Ve Kanada'ya başvurma sürecimi de başlatmıştım. 2016 senesinin başında Ocak ayı gibi. Ve Kanada'da üniversite ya da kolej okumak için gerekli belgelerden bir tanesi de İngilizce seviyenizi gösteren bir sınav sonucu. Yani IELTS ya da TOEFL sınavlarından bir tanesine girip ondan aldığınız notu göstermeniz gerekiyordu. Ve ben TOEFL'a girmeyi tercih ettim. Ancak üniversite sınavına hazırlanmakta olduğum için ekstra bir hazırlık sürecine giremedim TOEFL sınavına girmek için. Ve direkt randevumu alıp birkaç hafta sonrasında direkt girdim. Hiç hazırlanmadan, hiçbir şekilde hazırlık yapmadan. Ve 120 üstünden 60 aldım. Hazırlığı atlamam için en az 85 almam gerekiyordu. Ve ben bunun altındaydım. O sebepten dolayı okul bana koşullu kabul gönderdi. Ve hazırlık okumak için iki tane şansım vardı. Bir tanesi Carleton Üniversitesi'ni gezdirdiğim videomda bahsettiğim gibi okulumuzun içinde bulunan ancak okuldan bağımsız olan cultureworks isimli bir dil okulu programıydı. Diğeri ise okulumun Carleton Üniversitesi'nin direkt kendi verdiği dil okulu programı. Ve şimdi sizlere biraz bunların nasıl olduğundan, ne gibi farkı olduğundan bahsedeyim. Benim okumuş olduğum Cultureworks'te 7 tane seviye vardı ve seviyenizi belirlemek için ilk gittiğiniz gün sizi bir sınava alıyorlardı. Bu sınavın sonucuna göre ben 5. Seviyeden başlama hakkı kazandım. Ve her bir seviye 2 ay sürüyordu. Ve çok şükür ki hiç kalmadan, hiçbir seviyede hiçbir şekilde sıkıntı olmadan 6 ayda bitirmiş oldum hazırlığımı. Eğer Carleton Üniversitesi'nin hazırlığında okusaydım yine İngilizce hazırlığımı alırken aynı zamanda okulumun da derslerini almaya başlayabilecektim. Ancak şöyle bir şey vardı. Okul dersi aldığınız için yani bildiğiniz yine öğrenci olarak başlıyorsunuz. Ancak her bir dönem bir okul dönemi kadar sürüyordu. Yani 4 ay sürüyordu. Ve eğer böyle bir yolu tercih etseydim hem derslerimi alıp hem de hazırlık okuma süresini 8 ayda tamamlayıp sonraki sene resmi olarak birinci sınıfa başlayabilirdim. Ben iyi ki böyle yaptığımı düşünüyorum çünkü 6 ayda çabucak bitirdim. 6 ay sonunda bitirdiğim zaman kış döneminin ortası olduğu için kış döneminin ortasında okula başlayamayacaktım. Aynı zamanda daha henüz birinci sınıf olmadığım için ise yazın da ders alamayacaktım. Ve 6 aylık bir boş sürem vardı. Ve ben de bu 6 aylık boş süreyi ülkeme dönerek geçirmeyi tercih ettim.
Ve şimdi gelelim hazırlık okumanın bana olan faydaları ve sizlere de faydalarından bahsedelim. Öncelikle İngilizce hazırlığı okul kadar yoğun bir tempoda olmadığı için biraz daha kafanız rahat olacaktır. Ve bu boş zamanlarınızda yaşamakta olduğunuz ülkenin ya da şehrin size uygun olup olmadığını anlamak için çok güzel bir zaman bence. Mesela yaşadığınız şehirdeki düzenin size uygun olup olmadığını, insanların nasıl olup olmadığını anlayabilirsiniz. Yani kısaca Kanada'da yaşamak ve okul ortamına alışmak için fazlaca zamanınız olacak. Ve hazırlık okumanın en önemli faydası ise bana olan akademik olarak oldu. Mesela essay yazmada ya da scientific writing yazmada, yani bilimsel bir makale yazmada, yaptığım alıntıları düzgünce belirtmede çok faydasını gördüm. Örneğin diğer birinci sınıflar makale yazma olsun, aldıkları, kullandıkları fikirleri geri olarak geri belirtme olsun. Bu tür şeylerde çok zorlanıyorlardı. Hocalara durmadan gidip sorular soruyorlardı. Ancak ben bu konuda onlardan daha erken görmüş olduğum için daha avantajlıydım. Ve o sayede üniversite hayatını biraz daha keyif alarak, biraz daha az stresli geçirmiş oldum. İlk başlarda tabii ki. Sonrasında üniversite bayağı zorlaşmaya başlıyor. Ve bu söylediklerimi özetlemek gerekirse, hazırlık okumak hiçbir şekilde zaman kaybı değil. Aksine yaşadığınız şehri, okuyacağınız okulu yavaş yavaş gözlemleyerek öğreniyorsunuz, deneyimliyorsunuz. Ve atıyorum yaşadığınız şehri beğenmediniz ya da hoşunuza gitmedi, başka bir üniversiteye, başka bir koleje geçmek istiyorsunuz. Geçmeniz çok kolay olacak. Yani aldığınız İngilizce derslerini başka bir dil okulunda saydırıp oradan devam edip orayı bitirdikten sonra ise direkt bölümünüze başlayabilirsiniz. Bence bu çok güzel bir imkan. Eğer üniversite hayatınızı bir an evvel bitirip kariyere atılmak istemiyorsanız fazladan geçireceğiniz bir yıl sizlere bence çok fazla şey katacaktır. Ve aynı zamanda da İngilizcenizi daha da güçlendirip pratik yapıp çok daha güzel bir şekilde okul hayatınızı tamamlayabilirsiniz. Ve gelelim kendi tecrübelerime. Ben şu anda 3. sınıf öğrencisiyim. Ve bugüne kadarki bütün akademik olarak yaptığım ödevlerde, deney raporlarında hazırlık okumanın çok faydasını gördüm. Ve görmeye de devam ediyorum. İngilizce hazırlıktan sonra 3 temel şey dediğimiz listening, speaking ve writing becerilerim fazlaca arttı. Ve kısmet olursa 2 sene sonra mezun olacağım. İngilizce bakımından bundan sonra çok fazla zorlanmayacağımı düşünüyorum. Çünkü hem geldiğim zaman lisemden temelim sağlamdı ve burada da temelimi sağlamlaştırdım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hazırlık okumak konusundaki fikirlerimi size aktardım. Sizlerin de düşüncelerini çok merak ediyorum. Lütfen aşağıda benimle yorumlarda belirtin. Ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomu beğenip lütfen abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.